Aksev İletişim'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Xaomi Redmi 9C cihazımızın unutulan ekran şifresini kıracağız. Cihazımızın ana ekran şifresini bilmediğimiz için ve unuttuğumuz için cihazın içine erişim sağlayamıyoruz. Ve cihazımıza şu an fabrika ayarlarına döndürme işlemi yapacağız. Belirtme yapayım. Cihazımızın içindeki her şey silinecektir. Yalnız Google hesabını bilmeniz gerekiyor, içindeki hesabının. Eğer ki bilmiyor iseniz cihazınız Google hesabına düşebilir. Google hesabı kırma videoları da zaten kanalımızda mevcut. Eğer ki öyle problemle karşılaşır iseniz oradan izleyip yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle cihazımızı açma kapatma tuşuna basılı tutarak bekliyoruz. Ve burada kapatma menüsüne tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra cihazımız zaten titreyecektir. Titredikten sonra ve kapandıktan sonra açma kapatma tuşu ve ses yükseltme tuşuna basılı tutarak bekliyoruz. Şimdi Redmi yazısı çıkacak. Bekliyoruz. Şu an cihaz titredi. Gördüğünüz üzere elimizi Redmi yazısı geldikten sonra açma kapatma tuşundan çekeceğiz. Tekrar yapıyoruz. Bakın gördüğünüz üzere hemen çektim. Elim hala burada. Eğer sürekli de bekletirseniz cihaz kendini resetler, öyle söyleyeyim. Şu an bekliyoruz ve geldi, elimizi çektik. Burada ses kısma tuşuyla aşağı iniyoruz. Wipe data var. Açma kapatma tuşuyla onayımızı veriyoruz. Tekrar aşağı iniyoruz. Wipe all data var gördüğünüz üzere. Tıklıyoruz. Aşağı inip confirm'e tıklıyoruz. Ve şu an cihazımız içindeki her şeyi siliyor. Ve sildi. Başlata tıklıyoruz. Reboot diyoruz. Buradan en başa tıklıyoruz. Reboot sistem yapıyoruz. Şu an cihazımız kendisini sıfırlayıp yeniden başlayacaktır. Ve açılmasını bekleyelim cihazımızın. Evet arkadaşlar, cihazımız şu an başarılı bir şekilde sıfırlandı. Cihazımızı kuruyoruz. Buradaki ok simgesini tıklıyoruz. Buradan dilimizi seçiyoruz. Türkiye diyoruz aynı şekil. Burada tüm şeyleri kabul ediyoruz, kullanıcı sözleşmesini. Bu adım atlıyoruz. Sim kartı takın diyor. Sizde varsa zaten o bölüm çıkmaz. Wi-Fi ağımıza bağlanıyoruz. Bağlandık, ileri diyoruz.
Arkadaşlar bu bölüm uzun sürebilir. Cihazımız yeni sıfırlandığı için, güncelleme verilerini indirdiği için uzun sürebilir. Onun için ben videoyu yani kesip ilerlediğim için farklılık gösterebilir. Ama yine konum olarak yine aynı yerden devam ediyoruz. Bakın gördüğünüz üzere burada direkt hemen bu bölüme geldik. Kopyalama diyoruz. Burada gördüğünüz üzere atla bölümü var. Eğer ki Google hesabınız olsaydı burada atla bölümü değil de bu cihaz sıfırlandı. Bu cihazı daha önceden senkronize eden hesabı girin derdi. Ama bizde olmadığı için istemedi. Sizin cihazlarınızda da yoksa istemez. Atla diyoruz buradan. Atla diyoruz. Burada tüm hizmetleri kabul ediyoruz. Aşağı iniyoruz. Tamam diyoruz. Burada ekran kilidi vesaire şifre koyuyor. Koymuyoruz. Bu adım atla diyoruz. İleri diyoruz buradan. Kabul et yapıyoruz. Çerezleri kabul et. Burada uygulama sıklığı seçin diyor. Bir yana bir yukarı kaydırma. Biz yukarı kaydırma seçelim bu şekil. Siz diğerini seçebilirsiniz. Burada şu an uygulama yükleme bölümünü yapsın, bitirsin. Arkadaşlar videolar sizlere faydalı oluyorsa beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Biz sizler için buradayız. Mağduriyetlerinizi gidermek için. Yani siz de onun için elinizden geleni yapın. Takıldığınız yerler olursa yorum kısmından bize ulaşabilirsiniz. En kısa sürede sizinle iletişime geçebiliyoruz. En geç bir gün ya da yarım gün içinde tabii ki sizlerle direkt yardımcı olabiliyoruz.
İnternetten kullandım ben.
Bir dakika.
Arkadaşlar, Google'ımız şu an ana ekrana atıyor bizi. Gördüğünüz üzere Xaomi Redmi 9C cihazımızın fabrika ayarlarını başarılı bir şekilde döndürülmüştür. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Başarılar dilerim.